Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Merhaba arkadaşlar. İnşallah bu dersimizde Arapçada zamirler konusunu hep beraber işleyelim, görelim. İsmin yerini tutan kelimelere zamir denir. Mesela Ahmet'i gördüm. O gülüyordu cümlesinde o zamir olup Ahmet ismi yerine kullanılmıştır. Demek bir zamiri kullanabilmemiz için onunla ilgili bir ismin daha önceden geçmesi gerekir. Arapçada iki çeşit zamir vardır. Birincisi munfasıl yani ayrık zamirler. İkincisi muttasıl yani bitişik zamirler. Munfasıl zamirler hiçbir kelimeye bitişmeden ayrı bir kelime olarak yazılan zamirlerdir. Bu zamirler kendi aralarında, kendi arasında ikiye ayrılırlar. Birincisi fail yani özne görevi gören zamirler. İkincisi mef'ul yani tümleç görevi gören zamirler. Fail görevi gören zamirler cümle içinde fail olarak kullanılan zamirlerdir. Bu zamirler başka bir kelimeye bitişmediğinden dolayı munfasıl yani ayrık zamirler olarak isimlendirilir. Fail görevi gören zamirler Türkçemizdeki kişi zamirleri olan ben, sen, o, biz, siz, onlar şeklinde kullandığımız zamirlerdir. Fail görevi gören zamirleri aşağıdaki tabloda toplu olarak görebilirsiniz. Huve, o, huma, o ikisi, hum, onlar. Hiye, o, huma, o ikisi, hunne, onlar. Ente, sen, entuma, ikiniz, entum, siz. Enti, sen, entuma, ikiniz, entunne, kızlar için siz. Ene, ben, nahnu, biz, nahnu, ikimiz. Şimdi arkadaşlar her bir zamiri bir örnek cümle içinde görelim. Huvallahu ahad. Huvallahu ahad. O Allah birdir. Huma yedhulanil mescide. Huma yedhulanil mescide. O ikisi mescide giriyorlar. Hum yerci'une. Hum yerci'une. Onlar dönüyorlar. Hiye Zeynep. O Zeynep'tir. Hiye Zeynebu. O Zeynep'tir. Huma te'kulani ta'ame. Huma te'kulani et-ta'ame. O ikisi yemek yiyorlar. Hunne muallimatun. Onlar öğretmendir. Ente Rabbi. Ente Rabbi. Sen benim Rabbimsin. Entuma tezhebani. Entuma tezhebani. Siz ikiniz gidiyorsunuz. Entum ta'lemune. Entum ta'lemune. Sizler biliyorsunuz. Enti Aişe. Enti Aişe. Sen Ayşe'sin. Entuma te'kulani. Entuma te'kulani. Siz ikiniz yiyorsunuz. Entunne tescudne. Entunne tescudne. Sizler secde ediyorsunuz. Ene el acizu. Enel acizu. Ben acizim. Nahnu ensarullahi. Nahnu ensarullahi. Biz Allah'ın yardımcılarıyız. Şimdi arkadaşlar sizlerle bir uygulama yapalım. Bu uygulamada fail görevi gören munfasıl zamirleri ne kadar iyi anladığınızı ölçelim. Aşağıdaki tabloda yanlış cümleler kurulmuştur. Sizden istediğimiz şey şudur. İlk önce tablonun izah olan kısmını bir kağıt ile kapayınız. Daha sonra Arapça cümleyi okuyarak cümlenin yanlışını bulunuz. Daha sonra da kağıdı aşağıya doğru çekerek bulduğunuz hatanın doğruluğunu kontrol ediniz. Şimdi bakalım. Huve Zeynebu. Huve Zeynebu. Burada huve zamiri yanlış olmuş. Hiye Zeynebu olması gerekiyordu.
Huma Aliyyun demiş. Huma Aliyyun. Burada yine zamir yanlış olmuş. Doğrusu huve Aliyyun. Doğrusu huve Aliyyun şeklinde olacak. Hum Muslimun. Hum Muslimun. Burada yine hum olmaması gerekiyor. Huve şeklinde, huve Muslimun şeklinde olması gerekiyor. Hiye Muhammedun denmiş. Hiye Muhammedun denilmez. Huve Muhammedun doğrusu huve Muhammedun şeklinde olacak. Hunne Salihun ve İbrahimu. Yine burada hunne yanlış yazılmış. Huma olması gerekiyordu. Huma Salihun ve İbrahimu. Mesela burada ente Aişe denmiş. Ente Aişe olmaz. Enti Aişe olması gerekir idi. Entuma muslimune denmiş. Entuma muslimune olmaz. Entum muslimune olması gerekiyordu. Entum muslimatun denmiş. Entum muslimatun olmaz. Entunne muslimatun. Entunne muslimatun olması burada icap eder. Doğrusu bu şekilde yani. Enti Yusuf'u, enti Yusuf'u yanlış. Ente Yusuf'u doğru kullanım şekli ente Yusuf'u. Entunne raculani olmaz. Entuma raculani olması gerekiyordu. Ene katibune denmiş. Ene katibune olmaz. Doğrusu nahnu katibune. Nahnu katibune. Yani bizler yazarlarız şeklinde olabilir. Veya ene katibun şeklinde zamire uygun bir kelime getirilebilir.
Nahnu mu'minun, nahnu mu'minun olmaz. Nahnu mu'minune olur veya ene mu'minun şeklinde düzeltilebilir. Arapçada mef'ul yani tümleç yani nesne görevi gören zamirler cümle içinde mef'ul olarak kullanılan zamirlerdir. Bu zamirler başka bir kelimeye bitişmediğinden dolayı munfasıl yani ayrık zamirler olarak isimlendirilir. Mef'ul yani tümleç, nesne görevi gören zamirleri aşağıdaki tabloda toplu olarak görebilirsiniz. İyyâhu onu, ona. İyyâhuma ikisini, ikisine. İyyâhum onları, onlara. İyyâhe, İyyâhe onu, ona. İyyâhuma ikisini, ikisine. İyyâhunne onlara, onları. İyyâke sana, seni. İyyâkuma ikinizi, ikinize. İyyâkum sizi, size. İyyâki seni, sana. İyyâkuma ikinizi, ikinize. İyyâkunne sizi, size. İyyâye beni, bana. İyyâne bizi, bize. Şimdi arkadaşlar her bir zamiri bir örnek üzerinde inceleyelim. İyyâhu, İyyâhu ta'budûne. İyyâhu ta'budûne. Ona ibadet ediyorsunuz. Ra'eytu, ra'eytu iyyâhuma. Ra'eytu iyyâhuma. O ikisini gördüm. Nerzuku, nerzuku iyyâhum. Onları rızıklandırıyoruz. Habbe iyyâhuma. Habbe iyyâhuma. Onu sevdi. Habbe iyyâhe. Bunu habbe iyyâhe şeklinde okuyalım. At'ame iyyâhuma. At'ame iyyâhuma. O ikisine yedirdi. Darabe iyyâhunne. Darabe iyyâhunne. Onları dövdü. İyyâke na'budu. Sana ibadet ederiz.
Seaktulu iyyakuma. Seaktulu iyyakuma. İkinizi öldüreceğim. Nahnu nerzuku iyyakum. Nahnu nerzuku iyyakum. Biz sizi rızıklandırıyoruz. Ekramtu iyyaki. Ekramtu iyyaki. Sana ikram ettim. Aslaha aslaha iyyakuma. Siz ikinizi ıslah etti. E'azze iyyakunne. E'azze iyyakunne. Sizleri aziz etti. İyyâye ta'budûne. İyyâye ta'budûn. Bana ibadet ediyorsunuz. İyyâne na'budûne. İyyâne ta'budûne. İyyâne ta'budûne. Bize ibadet ediyorsunuz.